Kızılcık Şerbeti analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin son bölümünde Kıvılcım ve Ömer'in birlikte olduğunu öğrenen Kayhan adeta deliye döndü. Ama Ömer ve Kıvılcım arasındaki ilişki gittikçe ilerlemiş durumda. Dizinin yeni bölümünde Ömer Kıvılcım'a evlenme teklifinde bulunacaktır. Öte yandan Nursema'nın ailesinin zoruyla İbrahim ile imam nikahı kıyması Umut'u çok derinden üzmüştür. Alev Umut'u sakinleştirmek için onun yanında olmaya devam edecek. Alev Abdullah Bey'i kararından vazgeçmesi için ona yakın olmaya çalışacaktır. Ama ne yazık ki Abdullah Bey Nursema'yı verme konusunda kararlıdır. Yeni bölümde İbrahim ve Nursema'nın resmi nikahı kıyılacaktır. Ünal ailesinde Nursema'ya destek veren Doğa kocası Fatih ile karşı karşıya kalacaktır. Nilay hamilelik bahanesiyle kapanıp türlü türlü oyunlarına devam edecek. Nilay ve Doğa her seferinde karşı karşıya kalacaktır. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Sizce Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.